Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Değil mi?
He?
Burayı temizle. Bidonlarla getirin suyu doldurun.
Su gelmiyor değil mi?
Çeşmesi var, çalışmıyor, çalışıyor.
O çalışıyor. Buradan da geriye akıyor. Şu delikten de geriye akıyor. Doldu mu oradan geriye akıyor.
Takviye.
Buradan açılıyor. Buradan açalım mı? Oradan açılıyor.
Kaç gündür su yok şimdi.
Demin akıp gidiyor. Olsun. Burada da var.
Delik kapanmıyor mu?
Yok olsun. Gidiyor öyle. Yani kapalı burada kapalı.
Hı.
İstersen açarım. Gider.
Yok, kapalı olsa gitmese.
Ha, orada delik var bu sefer.
Tahliyeleri var.
Olsun.
Tahliye yerleri var.
Akıyor.
Tamam, o da olsun.
Ha.
O
Devam içinde dönüyor kendisi sultanım.
he.
Yok yok dönmüyor.
Hani boş.
Dönmüyor, gidiyor.
Doldurursa.
Devirden yapıyor yani.
Yok yok dem, dem yapmıyor.
İçine.
He?
Devirden yapmıyor. Ana şeyden geliyor, buradan atıyor.
Barajda
Doldu mu gidiyor.
İsraf oldu.
Hmm. Halbuki devir olması. Orada bir şey koyuyorlar. Oradan akıyor.
Yok, Mehmet Yarbay öyle yaptırmıştı, o yaptırdı.
İsraf değil mi?
İçmek, içmek, içmek içinse içmek içinse devir
Dedi Osmanlı öyle yapıyor dedi, biz de yapak dedi.
He?
Sofiler geliyordu, bana bunlarla içiyordu.
İçmek için herhalde o zaman onun için devir daim yap.
Ha şunlarla içiyordu bunlar sofiler. Şuradan içiyordu, şuradan içiyordu sofiler.
Devir daim olursa içilmez.
Yok.
Şey.
Tevaccüh zamanı açalım mı kalsın?
Hiç. Bu devir daim olsa daha güzel. Şimdi o eskiden motor yoktu.
Ben Yok vardı da suyu içtikleri için kalsın.
Yok yok dedim eskiden motor yok. Osmanlı zamanı.
Evet.
Ya yoksa israf oluyor öyle boşuna.
Ya doldururuz, kapatırız.
Doldurunca kapatırsın.
Kapatırız.
Yanıp.
Olsun, o doluyor e, su e, içmek için oradan. Ondan sonra gerisi şey yapılmıyor yani daha.
Biliyorum.
Neyse kapatırsın.
Kapatılıyor yani. Sadece dolması için yapılıyor.
Onu anladım. Kapatılıyor zaten. Yoksa su boşa gidiyor.
Evet.
Tamam o zaman.
Ben Türkiye'de öyle ama bunlar çeşmeler vardı. Çeşme su. Kendi içinde. Milleti dışarıda çeşme getiriyorlar, kaşıkta veriyor.
Dışarıda mı?
Getiriyorlar, suyu dolduruyor, öyle gidiyor.
Suyu içine dolduruyorlar.
Çeşmedir aslında. Öyle suyu değil. O çeşmenin olduğu için.